Cengizhan Türk müydü, Moğol muydu? Moğol ismine 4. ve 6. yüzyıllarda rastlamaya başlarız. Orta Asya'nın biraz daha doğusunda yaşayan bu millet, tarihin en büyük imparatorluğunu kurmuşlardır. Dünyada şu an yaklaşık 10 milyon Moğol yaşamaktadır. Bunların çoğu Moğolistan'da değil, aksine Çin'de yaşamaktadır. Moğolların inancı çoğunlukla Şamanizm ve Budizm'dir. Bunların arasında Göktengri inancına mensup olan kişiler de vardır. Moğollar Cengiz Han'ın doğduğu yüzyıla kadar Uygurların, Göktürklerin himayesinde yaşamaktaydılar. Moğollar ve Türklerin o zamanki kültürleri neredeyse aynıdır. Bazı kaynaklarda Cengiz Han'ın kurduğu imparatorluğun ismi Türk-Moğol İmparatorluğu'dur. Bunun sebebi 751 yılında Talas Savaşı'ndan sonra İslamiyet'e yeni geçen Türkler ve Göktengri inancına mensup olan Türkler arasında bir ayrılık yaşanmıştır. Cengiz Han da bunu fırsat bilerek Gök Tanrı inancına mensup olan Türkleri ordusuna katmıştır. Böylece Moğol İmparatorluğu daha da büyümüştür. Moğol ordusundaki Türkler Moğollardan fazladır. Bazı bilgilere göre Moğolların yaptığı savaşlar o zamanki dünya nüfusunun %10'unu yok etmiştir. Gelelim Cengiz Han'ın Türk mü Moğol mu olduğuna. Cengiz Han'ın anne tarafının Türk olduğuna dair söylentiler de vardır. Bazı kişiler Moğol isminin bir siyasi isim olduğunu söylerler. Yani Fatih Sultan Mehmet Han Türk değil Osmanlı'dır gibi. Buradaki Osmanlı siyasi bir isimdir. Ama durum sanıldığı gibi değildir. O zamanki Türkler daha beyaz tenli, Turani bir ırka sahiptiler. Moğollar ise daha esmer ve sarı bir tene sahiptiler. Bu işin biyolojik kısmıdır. Cengiz Han'ın annesi Kuangrat boyuna mensuptur. Bu boy Moğol ırkının bir boyudur. Daha önce de söylemiş olduğum gibi annesinin Türk olduğuna dair söylentiler de vardır. Moğolistan'a gidip Cengiz Han Türktür deseniz size gülebilirler. Çinliler Cengiz Han'ın Şata soyundan geldiğini söylerler. O zamanki Çinlilere göre Şatalar Göktürklerdir. Bununla ilgili çoğu alimler, profesör tartışmaktadır. Ama Cengiz Han Moğol'dur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.